Herkese merhaba. Bu videoda Amazon'da trademarklı yani e, tescilli marka ürünler nasıl satılır e, ya da satılabilir mi onu anlatacağım. Öncelikle bilmemiz gereken e, çok önemli bir detay. Amazon politikalarında diyor ki siz sadece sahibi olduğunuz ve satma yetkisine sahip olduğunuz ürünleri satabilirsiniz. E, sahibi olduğunuz ne demek? Şu demek, siz bu ürüne, e, ürünü sa- ürünü sahiplendiniz, satın aldınız, toptancısısınız, resmi satıcısısınız. Yani bir ürünün gerçekten bir mağazada satabilme yetkisine sahipseniz, fiziki bir mağazadan bahsediyorum, E, Amazon'da da satabilirsiniz. E, Amazon kısaca bunu ifade ediyor. E, tabii biz online satıcılar olduğumuz ve internet üzerinden satış yaptığımız için birçoğumuzun fiziki mağazası tabii ki bulunmuyor. E, bu durumda şöyle aşılabiliyor aslında. E, bazı markalar, bazı ünlü markalar da buna dahil. E, s- bazı satıcılara sadece internet üzerinden işte Amazon, eBay, Sears gibi yerler, yerlerde online satış yapmasına izin verebiliyor. Buna bayilik verebiliyor. E, birçoğunuzun bildiği üzere Alibaba nokta com üzerinden biz toptancılarla buluşuyoruz. Toptancılara ürün yaptırıyoruz. E, bu toptancılara hazırlattığımız ürünlerin her birinin bir markası da oluyor mutlaka. Ve e, toptancılara şunu diyebiliyoruz her zaman. İşte benim satın alacağım işte beş yüz adet ürün için fatura kes ya da e, benim bunu Amazon'da satabilmem için yarın öbür gün Amazon gelip benden e, sen bu ürünün gerçekten resmi satıcısı mısın, e, değil misin, e, bana bunu ispatla dediği zaman bir sözleşme talep edebiliyoruz biz Alibaba'daki e, satıcılardan. Ve Alibaba'daki satıcılar bize sözleşme verdiği takdirde, yani işte e, isminiz Ali diyelim ki, adresiniz de işte Kayseri. E, işte Kayseri'deki Ali e, ya da işte firma isminiz de olabilir. Şu firma benim işte e, A B C markalı ürünümü Amazon'da, eBay'de e, satabilir. Altına imza, kaşe yaptığı zaman e, bu tedarikçi ne oluyor? Bu sizin yetki belgeniz oluyor. Amazon yarın öbür gün sizden bu ürünün yetki belgesini bana gönder dediği zaman o belgeyi gönderdiğinizde Amazon bunu kabul ediyor. Tabii faturasıyla beraber. Bu çok basit bir proses. Ancak çok merak edilen bir soru. Ee, ünlü markaların, popüler markaların, örneğin Adidas, e, Amazon üzerinde satışı nasıl yapılır? E, baktığınız zaman e, Adidas'ın e, birçok modelini Amazon'da sadece Adidas kendisi satıyor, başkası satmıyor. Ama bazı modelleri de e, birden fazla satıcı satabiliyor. E, bu da şöyle mümkün. E, birinci yöntem, siz e, Türkiye'de ya da farklı bir ülkede bir mağazaya sahipsiniz ve Adidas'la anlaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben mağazamda sizin ürünlerinizi satmak istiyorum ve aynı zamanda online satıcıyım ve işte Amazon'da, Amazon Türkiye'de ya da Amazon Amerika'da ürünlerinizi satmak istiyorum diyorsunuz. Size yetki verirlerse, yetki belgesi verirlerse siz gidip Amazon'da bunu satabilirsiniz ve bu çok aslında zor bir proses. Çünkü Adidas kolay kolay fiziki bir mağazaya onay vermediği gibi, hadi onay verse bile o fiziki mağazanın gidip de internette satış yapmasına izin vermeyebilir. Ve büyük markaların e, bazı kuralları oluyor. Örneğin işte Mısır'da, işte Türkiye'de, e, Hindistan'da üretilen bir Adidas spor ayakkabının Amerika'da yeniden satılmasına izin vermeyebiliyorlar. Çünkü e, ülkeye göre ayakkabı üretebiliyor Adidas ve ülkeye göre e, fiyat politikası belirleyebiliyor. O yüzden siz tutup da işte Mısır'dan, Türkiye'den, Hindistan'dan işte üç liraya aldığınız ayakkabıyı gidip Amerika piyasasında on liraya satılıyorsa dokuz liraya Amerika'da satamıyorsunuz. Bu markanın e, sat, e, satış politikasını ihlal eder, eden bir durum oluyor. E, o yüzden bu gibi durumlar hani çok büyük markalarda çok pek mümkün olmayabiliyor. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Siz Alibaba'ya mesela ben Adidas yazdım ve Adidas'ın e, bazı ürünlerine ulaştım. Mesela şu spor ayakkabı modeli e, ve Adidas'ın orijinal ayakkabısı olduğunu e, iddia ediyor satıcısı. Ve satıcısına hemen sağ tarafta baktığım zaman Hong Kong'da on yıllık satıcı ve Gold Supplier, e, yani Alibaba'da satıcı, toptancı olabilmek için e, Gold Supplier sahibi olmak ciddi bir e, konu satıcılarda. O yüzden bu satıcıya güven, güvenerek alışveriş yapabilirsiniz anlamına geliyor. E, fakat ben şunu öneriyorum. Örneğin siz bu ayakkabı modelini birebir aynısını Amazon nokta com'da buldunuz. Hazır bir listesi var. İşte atıyorum günde beş yüz tane satıyor bu liste. Popüler bir liste. Ve siz işte bunu yirmi dokuz euroya bu toptancıdan minimum on çift demiş mesela. Toptancıdan yirmi dokuz euroya aldınız e, ve Amazon'da işte kırk dolara satacaksınız. E, bunu yapmadan önce bu satıcıyla bir iletişim kurun. Deyin ki ben bunu Adidas'ı şu bu modelini Amazon nokta com'da satacağım. Ee, bana bunun, bununla ilgili resmi, yani sen eğer Adidas'ın toptancısıysan resmi bir yazı yazar mısın? İşte e, Mehmet benim ürünlerimi Amazon'da satabilir e, şeklinde Adidas'ın distribütörü isen eğer bana Adidas distribütörlüğünü gösterecek bir belge ile beraber bu yetkiyi, satış yetkisini verir misin diye sormanız gerekiyor. Eğer e, verebiliyorsa bu satıcı bu satış yetkisini, siz gidip bu Adidas'ı e, Amazon'da satabilirsiniz. Tabii şu an ben e, çok uç bir noktadan girdim. Adidas'tan konuya girdim. E, siz daha ufak markalarda bunu e, yapabilirsiniz ki Amazon içerisinde e, yüz binlerce marka yer alıyor ve bu yüz binlerce marka içerisinde siz e, mesela şuraya A B C yazalım. Siz yüz binlerce marka içerisinde E, gerçekten de Alibaba'da bu ürünün karşılığını, e, o markanın karşılığını bulabilirsiniz. E, arattığınız zaman, örnek vereyim mesela Master Lock, rastgele şu an girdim. Eğer siz bu ürünü e, böyle Master Lock şeklinde mesela şunu ismini kopyalayıp Alibaba nokta com'da arattığınızda bir karşılığını bulabiliyorsunuz, yani satıcısını bulabiliyorsanız, e, mesela şu an buldum mu diye bakıyorum. Evet, bulamadım. E, yani birçoğu ürün var, olmayan da var. Eğer karşılığını bulursanız bu ürünün, satacağınız ürünün, markanın Alibaba'da bir karşılığı varsa tedarikçisiyle buradan Contact Supplier deyip iletişim kurun. Eğer yetki belgesini alabiliyorsanız ürünün satış yetki belgesini, bu ürünü toplu olarak hazırlatıp hazır satan bir liste içerisine, e, F B A yaparak satabilirsiniz. E, Dropshipping'de durum biraz daha farklı. E, Dropshipping'de biz genellikle, e, AliExpress üzerinden dropshipping yapılmasını öneriyoruz. Ya bu şu anlama geliyor. Siz bu ürünü bu listede işte altı dolara satacaksınız. Dropshipping, yani, e, Amazon depolarına göndermeden Çin üzerinden kargolatacaksınız. Bu durumda AliExpress'e gireceksiniz. AliExpress'te eğer aynı ürün varsa, e, aynı markada ürün varsa yine benzer metotla satıcı ile iletişim kuracaksınız. İşte ben dropshipping yapıyorum, Amazon'da satıyorum, bana satış yetkisi verir misin diyeceksiniz. Satış yetkisi alırsanız eğer, e, dropshipping de yapabilirsiniz. E, durum bundan ibaret. E, aslında bazı ürünlere girdiğiniz zaman, mesela örneğin bu Master Lock ürününe baktığım zaman, e, elli yedi farklı satıcının bu ürünü sattığını görüyorum. Bakın çok fazla satıcı var sayfalar boyunca. E, bu satıcıların diyeceksiniz ki yani hepsi satış yetki belgesi al-, alan satıcılar mı? E, aslında birçoğu evet, e, birçoğu da hayır. E, bu şu anlama geliyor. Bazıları riske giriyor. Diyor ki ya ben Amazon'da uzun yıllardır zaten satış yapıyorum. E, ya Amazon bana bir şey yapmaz, en kötü hani listemi kapatır diye düşünüyor ki öyle. Uzun yıllardır mesela şu satıcı Amazon'da satıyorsa ve belli bir, e, hacme ulaştıysa Amazon sadece, e, diyor ki ya sen bunu satmaya yetkili değilsin, e, listeni kapattım senin diyor. E, eğer çok yeni bir satıcısı, satıcıysa, örneğin işte şu satıcı gibi, mesela pardon özür dilerim, şu satıcı gibi bir tane reytingi var mesela. Çok yeni bir satıcı, satıcıysa diyor ki, e, sen artık Amazon'da satamazsın. Yani sadece listeyi kapatmıyor, hesabını da kapatıyor. E, o yüzden bu bir risktir. E, tamamen sizin alacağınız bir risktir. Trademarklı ürünü satmak. Çünkü bu t-, trademarklı tescilli bir marka. E, nasıl olsa yüz kişi satıyor, ben de satayım, bana, onlara bir şey olmuyorsa bana da bir şey olmaz mantığıyla, e, bunu yapmayın. E, Mutlaka yetki belgesi almaya çalışın. Yetki belgesi alarak satış yapmaya çalışın. Tabii bu Amazon nokta com, Amazon Kanada, Meksika, Avrupa, Türkiye, e, hiçbiri fark etmez. Hepsi için geçerli. Tüm Amazon ülkelerinde, tüm Amazon sitelerinde aynı politikalar geçerlidir. E, sizin satış yetkisi olmadığınız ürünü Amazon'da satamazsınız. Ama dediğim gibi bu ürünün markası, e, birebir aynı ürünü Alibaba nokta com üzerinde varsa, toptancısı varsa, e, o zaman F B A yaparak, toplu ürün yaptırarak satarsınız. E, yoksa sat, yoksa ise dropshipping yaparsınız. AliExpress'te de belki benzer marka vardır, satıcısı vardır. E, aynı marka olduğu sürece dediğim gibi satıcıdan yetki aldığınız zaman her ürünü gönül rahatlığıyla satabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, bu konu aslında çok çok, e, sorulan bir konu ve trademark yüzünden de suspend olan, yani hesabı askıya alınan satıcı çok fazla var. E, o yüzden benim şahsi önerim, e, kesinlikle ve kesinlikle, yani bu işte kalıcıysan, kalıcı olmayı istiyorsanız eğer, Amazon'un sürekli bir satıcısı olması, olmak istiyorsanız, herkes yapıyor ben de yapayım mantığından uzaklaşın. Sadece satma yetkisi olduğunuz ürünleri satın. İster dropshipping yapın, ister F B A yapın, fark etmez. Yetkiniz olmayan ürünü satmayın. Ee, bir ürünün nasıl trademarklı olduğunu, e, anlamak istiyorsanız da zaten, e, ya buradan, e, nick'in, yani markanın üzerine tıklarsınız. Markanın üzerine tıkladığınızda bir storefront, yani storefront mesela nedir? Ben mesela şu an tıkladım. Master Lock'la alakalı bir reklam sayfası geldi. Banner görüyorum. Aşağıda da ürünlerini bakın böyle büyük büyük görüyorum. Bu, buna storefront deniyor. Eğer bir marka, e, bir storefront sahipse Amazon, e, üzerinde, e, yani bir mağaza açılış sayfasına sahipse, e, bu ürünler trademarklı ürünlerdir. E, değilse de trademarklı olabilir. Bu sefer biz Google'a ne yazacağız? İşte U S A Trademark Search yazacağız. E, hemen aşağıda çıkan sonuç U S, U S P iki'nin sitesi. Buna tıklayacaksınız. Burada Search Our Trademark Database yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Basic Word Mark Search diyorsunuz. Buradaki çıkan kutuya işte Master Lock yazıyorsunuz. Mesela yazayım. Master Lock. Yazıp Enter'a bastım. Bakın görün, Master Lock, e, markası çok fazla kategoride, farklı farklı, e, kategorilerde tescil edilmiş bir marka. Buradan da teyit edebilirsiniz marka te-, e, tescilli mi değil mi diye. E, ama dediğim gibi en kolay yöntemi tıklayın. Storefront açılıyorsa mağaza ön sayfası tescillidir. E, emin olmak için buradan da search edin. E, teyit edin. E, baktığınız tescilli marka, satmayın. Satmak istiyorsanız da Alibaba nokta com ya da AliExpress nokta com'daki yetkili satıcıyı bulun. Yetki belgesi ve fatura isteyin. Ondan sonra satmaya başlayın. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize bol satışlar dilerim.